Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır kemençe videosu paylaşamıyorum. Yoğun çalışıyorum, o yüzden e, fazla video atamıyorum ama atmaya çalışacağım artık. Şimdi bir beş dakikalık zaman e, ayırdım kendime. Onu da sizler için video çekip değerlendirmek istedim. Videoya geçmeden önce, derse geçmeden önce e, sizlerden Instagram hesabımı takip etmenizi istiyorum. Zafer Kusluhan, e, Ş sesi olmadan yazarsanız Instagram'dan bulabilirsiniz. Orada bir link paylaştım profilimde. Oradan da kemençelerin notalarına ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Eğer anlayamazsanız, bulamazsanız bana Instagram'dan yazıp tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi Ezel dizi müziğinin giriş kısmını öğreneceğiz. Hepsini değil, sadece giriş kısmını öğreneceğiz. İlk önce çalacağım. Daha sonra küçük bir şekilde solfej yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bir çalalım bakalım. Sadece bu kısmı öğreneceğiz. Bir kez daha çalıyorum. Bu şekilde. Birazcık rahatsızım. Sesim tuhaf çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın o konuda. Notalarını okuyalım. Fa ile başlıyoruz. Fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, re, re. Buradaki si, si bemol, yani normal si'den biraz daha yukarıda elimiz şu üst eşiğe yakın kısma basıyoruz. Tekrar çalıyorum. Fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, re, re. Bunu beş altı kez tekrar ederek çalabilirsiniz. En azından eliniz şu vibratolara ve tek yaylara alışır. Şu mi, fa, sol, mi yaptığım kısmı tek yay yapıyorum. Şöyle yayı belki göremiyor olabilirsiniz. Bu şekilde. İsterseniz ayrı ayrı da yapabilirsiniz şimdiki yaptığım gibi. İlk önce şöyle yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra bu şekilde ayrı ayrı da çalabilirsiniz.
Ama e, duyguyu daha iyi verebilmek için tek yay yaparsanız daha iyi olur. Şu şekilde. Fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, sol kısmına kadar solde çekiyorum. Yani mi, fa'yı bir yay, sol, mi bir yay. Mi, fa, sol, mi. Yani ikisini bağlı çalıyorum. Mi, fa ve sol, mi. Şöyle. Fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, re, re. Şurada bir si'de süsleme yapıyorum. Onu da göstereyim. Şunu yapıyorum. Yani e, notaya dökersem si, do, si, la, si ve tek yayda yapıyorum hepsini. Ve hızlı. E, şarkıya entegre edince böyle oluyor. Anlaşıldı umarım. Tekrar e, solfejini yapacağım. Fa, mi, fa, sol, mi, fa. Buraya dikkat. Mi, fa bir yay, sol, mi bir yay. Ama tek tek de yapabilirsiniz. Ama daha duygulu çalmak isterseniz mi, fa bir yay, sol, mi bir yay olsun. Fa, mi, fa, sol, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, fa, mi, re, re. Kendinize çok iyi bakın. Yakın zamanda daha sık görüşmeye başlayacağız inşallah. Allah izin verirse video çekmeye başlayacağım. Siz de takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoları lütfen sonuna kadar izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.